Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Öncelikle herkesten kanalımıza abone olup like atmayı rica ediyorum. Türkiye'nin sevilen oyuncusu Akın Akınözü ile beraber sizlerleyim. Akın Akınözü'den yepyeni görüntüleri kanalımda sizlere sunacağım. Birçok dizilerde çekilen oyuncumuz Hercai ile başarısına başarı kattı. Sevilen oyuncumuzdan yeni fotolar geldi. Yeni fotoları video haline getirerek kanalımda sizler için paylaşıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.